Merhaba, sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Merhabalar öncelikle, hoş geldiniz. Ee, Mehmet ERTÜRK ben. Ee, İzmir'den geliyoruz AGRIEGE Tarım olarak. iki bin on yedi yılında kurulduk İzmir'de. Organik ve inorganik ürünler grubunda e, üretim yapıyoruz. Üretici bir firmayız. E, fuar, e, TURAB Expo olarak e, etkileyici bir fuar. İlk katılımımız. Bundan sonra devamının geleceğini düşünüyorum. İyi bir pazar. E, yurt içinde tamamız. Yurt dışında e, bağlantılarımızı güçlendirmek adına buradayız.
Peki şimdiye kadar ikili görüşmeler, iş görüşmeleri oldu mu?
Evet, e, yaklaşık yani kayıtlarımıza göre otuza yakın bir e, yani görüşmelerimiz tamamlandı. Bunlarda etkili olanlar var. Yani yaklaşık bir yedi sekiz tane ciddi bir firma. Hem davet ettiler, biz davet ettik. İyi bir iş çıkacağını düşünüyoruz.
Peki buradan iş insanlarına fuarımızla ilgili ne gibi önerilerde, tavsiyelerde bulunursunuz?
Biz bundan sonra bu fuarda yer alacağız. Gerçekten bu pazarda iş yapmak isteyenlerin gelmesi gereken bir fuar olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz. Sağ olun.